Merhametlilerin en merhametlisinin sen olduğunu biliyorum Rabbim. Lütfen bizi merhametinle kuşat. Her şeyi kontrol etmeye çalışan benliğimize yavaşlamayı ve sana güvenmeyi öğret. Tevekkülü öğret. Her ne olursa olsun seninle huzura kavuşabilmeyi, umutperest olmayı lütfet Allah'ım. Ey kararan gecenin sahibi! Zamanı geldiğinde gelecek aydınlık sabahın sahibi! Ey benim sahibim! Sevdiğim her şeyin sahibi! Kalbimizin pas tutmuş yerlerini zikrinle ışıldat. Kalbimiz de senin. Lütfen yalnızca seninle tatmin olacak bu kalbi ölene dek zikrinle kuşat Allah'ım. Ey ilahi, kusurlarımızı ört. Bizleri korktuklarımızdan emin eyle Rabbim. Amin.